Sevgili öğretmenlerimiz, iyi dersler. Ders başladı.
İyi dersler.
Günaydın gençler.
Sağ ol.
Buyurun oturun.
Öğretmenim Melina ödevini yapmadığı halde yaptım diyor.
Belina.
Hayır öğretmenim, ödevimi yaptım.
Bir o zaman ödevleri kontrol edelim. Açın defterleri çocuklar. Belinay, ödevini yapmadığın halde neden yaptığını söylüyorsun?
Sizden çekindim çünkü öğretmenim.
Öğretmen çekinilecek biri değil ki. Öğretmen kim biliyor musun? Öğretmen sorunların olduğu yerde farkındalık yaratan, duyarlı davranan, acıları giderendir. Öğretmen şefkattir. Korktuğunda, çekindiğinde, kuşku duyduğunda seni doğruya yönlendireceğini bilirsin. İnsan ilişkilerinin temelidir. Öğretmen güvendir. Öğrencisinin ilgi alanlarını bilen, onlarla yakından ilgilenen, içtenlikle, sevecenlikle iyiliklerini isteyendir. Öğretmen sevgidir. Aile, çocukların en güvendiği, en sevildiği yerdir. Eğitim hayatları için yuvalarından ayrılırken kendilerini yalnız hissetmezler. Çünkü öğretmen annedir, babadır. Öğretmen güneştir, kuşatır tüm karanlıkları, aydınlığa çıkartır. Öğretmen cehaletin düşmanıdır.
Bilgisiyle, sevgisiyle, kuşandığı tüm boyalarıyla öğrencilerinin hayatına renk katandır. Öğretmen sanatçıdır. Öğretmen elinden tuttuğu, kalbine dokunduğu her bir öğrencisinin geleceğine yön veren mimarlardır. Öğretmen gelecektir. Takım oyunu gibi o ruhu yaşatan, düştüğünde kaldıran, elinden tutan, güvenle dayandığındır. Öğretmen birlik ve beraberliktir. Öğretmen eserinde imzası olmayan yegane sanatkardır.